Evden dört kamyon çöp çıktı. Karton kutu, plastik, teneke kutu gibi çöp malzemesi çıktı. Şahinbey Belediyesi sınırları içerisinde bulunan Bekirbey Mahallesi'nde bir evden kötü kokuların yükselmesi sebebiyle mahalle sakinleri durumu Şahinbey Belediyesi'ne bildirdi. Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin müdahale ettiği evden dört kamyon dolusu çöp çıktı. Şahinbey Belediyesi'nin hizmet sınırları içerisinde bulunan Bekirbey Mahallesi, Koyuncu Sokak'ta ikamet eden mahalle sakinleri psikolojik sorunları olduğu iddia edilen komşularının evinden yükselen pis kokular nedeniyle Şahinbey Belediyesi'ni arayarak durumu bildirdi. İhbar üzerine harekete geçen Şahinbey Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler aylardır çöpleri atmayan bir vatandaşın evini kullanılmaz halde buldu. Maskelerle eve giren belediye personeli evden dört çöp kamyonu dolusu evsel atık, karton kutu, plastik, teneke kutu gibi çöp malzemesi çıkardı.
Mahallede üç sene önce temizlediler. Mahallenin şikayetlerinden dolayı işte geceleri mahallenin e, sakinleri görmeden getirilmiş. Bazı pislikler olarak yani kendi bunu alışkanlık etmiş. Kardeşi şimdi şu anda bu pisliğin yüzünden hasta. Yani böyle olmaması gerek. Bunun bir önleminin alınması gerek. Yani bak hastalık, ablası, bacısı, kardeşi kendinin mesela kardeşi hastanede. Kendi de ruhen bak çok temiz bir insan ama bu pisliği yapmasına ben anlam veremiyorum yani. Gerçekten anlam veremiyorum. Yani çok hastalığı var yani. Bir pislik manasına nerede ne varsa günah diye gelip alıp koyuyor. Ama komşular rahatsız oluyor.
Özellikle geçen yıl yine doldurmuştu. Her sene dolduruyor. Belediye ekibimiz temizliyor, kendi dolduruyor. Ee, Ali Satın'la e, el ele verdik. Yine belediyemize e, haber verdik. Geldiler, Allah razı olsun kendilerine. Önce belediye başkanımıza teşekkür ederim. Sonra e, Temizlik İşler Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ederim. Temizliyorlar. Millet zor durumda. Fareler çıkıyor. Ondan sonra cardın. E, yani millet zor durumda. Koku yapıyor. Hatta görüyorsunuz bak koku, çok koku var. Yani belediyemize çok teşekkür ederim.
Evet, bitişik duvarım bir. Faralarda da biz öyle kurbanım sofrada bizi beraber yemek yiyorlar faraların çöpün yüzünden. Evet, çöp evin yüzünden. Yazın sıcak şeyde sivri siyah, siyah sinekten duramik. Kışın da faralardan duramik, ayıp olmasın. Her sene, her sene şikayet ediyoruz. Her sene aynı şey. Ama gece vardiyada çalışıyor. Gündüz vardiyada çalışmıyor. He, geceler saat beşe kadar. Akşam dokuzdan beşe kadar buraya çöp taşıyor. Taşıyanı biz diyoruz, biz yapmıyoruz. Biz diyoruz çünkü. Para oradan dönüyor, oradan dönüyor, oradan dönüyor. Nasıl yatabiliriz? Can güvencemiz yok. Yalan mı söyleyek? Söylediğimiz zaman da bağırıyor içeri bize küfür ediyor. Siz karışamazsınız, siz biliyor musunuz? Bunlar hep hazine, bilmem ne. Allah kendine yer gök razı olsun. Atalarına babalarına rahmet. O Mehmet Tahmazoğlu işi gücü rast gelsin. Allah kendileri argıtıp incitmesin.